Selamünaleyküm. Bugün on yedi Mayıs, sınava yirmi iki gün var. Yine her videonun klasiği, videoyu ilk defa görenler için kendimi ufak bir tanıtayım. Ben e, meslek lisesinde on ikinci sınıf öğrencisi, son iki ay kala sayısaldan sözele geçen ve ilahiyat isteyen inşallah fıkıh anadalında akademisyenlik düşünen bir öğrenciyim. Sınava kadar on bir günde bir şu şekil videolar atıyorum analiz olarak. Deneme notlarımdan ve gidişatımdan bahsettiğim bu videoda aynı şekilde olacak. Öncelikle e, hangi konularda ne kadar ilerledim ondan bahsedeyim. Edebiyata gelecek olursak şu şekil altmış beş gün edebiyat kitabından gidiyorum dediğim gibi. elli, elli dokuzuncu gündeyim. Bireyin iç dünyasına esas olan romanlar bitti. Kaldı bu kadar. Postmodern modernler, ne? Postmodern romanlar falan kaldı. Bir yirmi sayfalık bir şey. Genelde gün içinde sürekli geçmişe dönük tekrar yaptığım için yeni konulara geçemiyorum. Çünkü çok fazla şair olunca onu tekrar etmem gerekiyor unutmamak için. Tarihe bakacak olursak, tarih dediğim gibi Ramazan Hoca'dan gidiyorum. Ve kitap bitti. Artık genel tekrarlara başladım. Genel tekrarlarımda şu şekil bir defterim var. Bu defterden e, not ala ala gidiyorum tekrar olarak. İyi oluyor. Birinci tekrar bitince ikinci tekrara döneceğim ki zaten tarih tekrarlar, tekrarlarla artan bir ders olduğunu düşünüyorum. Konuşamıyorum, yeni uyandım. Coğrafya baktığımızda coğrafyanın kodlarından gidiyorum. Kaldı dört videom sanırım. on sekiz videosu bitti. Kesinlikle şiddetle hala tavsiye ediyorum önceki videolardaki gibi. Kampından soru çözüm videolarını özellikle izlemeniz gerekiyor. Hani konu anlatımı da izleyin iki x alıp falan ama özellikle soru çözümü kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Adam ne çözdüyse çünkü denemelerde aynıları karşıma çıkıyor falan. Çok garip. Dediğim gibi bu üç kitaptan gidiyorum. Haricinde yeni bir kitap aldım şöyle. Şu Zeynep Hoca'nın, Zeynep miydi bu kadın adı ya? Neyse işte onun, onun denemesi var. Ve de nerede benim kitaplarım? Ha şurada dur. Telefonu tuttuğum yerde. Aynen. Şu şekilde Sosyal bir ve Sosyal iki. Önceki altı senede çıkmış soruları bulunduran bir kitabım var. Çıkmış testleri, çıkmış sınavları çözdükten sonra bir de bunları ekstradan tekrar olarak çözeceğim. <clears throat> Ekstradan bir de üç dört beş yayınlarının sosyal bir denemesi var. Hani o kadar zor ki. Yani bu ne arkadaşlar? Daha zorunu yapamadınız mı? Daha mantıksız, daha manasız bir şey yok herhalde. Çok garip, saçma. Haricinde hiç test çözmüyorum. Sürekli konu anlatım videoları ve denemeler üzerinden gidiyorum çalışmalarıma. T Y T netlerim ortalama elli elli beş, bazen elli beş altmış arası. Hiç altmış görmedim bu zamana kadar. Pek de görmeyi düşünmüyorum. Paragraflar yavaş yavaş düşmeye başlıyor çünkü çok olumsuz bir durum. Edebiyatta mesela böyle bir defter hazırladım kendime gün gün. Ee, özetlerim oldu. Aksi haricinde Cumhuriyet şairlerini teker teker yazıyorum falan. Böyle güzel bir defterim var. Sürekli bundan tekrar ediyorum zaten. Yani şu kitabın özeti olarak şöyle bir defterim var. <clears throat> Çalışmalarım bu yönde. Şimdi gel gelelim yirmi iki gün kala olduğum denemeye. Her on bir günde bir deneme alıyorum ve kendimi işte önceki denemeye göre kıyaslıyorum. Bakıyorum durumlara. Şimdi de onun bir kıyasını yapalım size. Biraz kenara çekildim deneme sonuçlarım olarak şurada kalsın, daha gözünüz önünde dursun diye. İlk önce önceki denemeyi söylüyorum tabii ki de. On bir gün önceki denemede ne yaptığımı. Bu arada iki bin on dokuzun çıkmış sorularını çözdüm. Bu denemede de iki bin yirmi ikinin çıkmış sorularını çözdüm. Hani Ö S Y M'nin sınavlarını aslında deneme olarak çözüyorum. Bu videolarda bunu gösteriyorum. Daha iyi A Y T'ye ne denir?
Daha gerçekçi olsun diye herhalde öyle denir. Bilemiyorum şu an. Yeni uyandım. Hiçbir bilgim yok. Tamam, önceki denemeyi söylüyorum. Edebiyatta önceki denemede on yediye üç yapmışım. on altı yirmi beş net galiba. Tarihte beşe iki yapmışım. dört buçuk net. Coğrafyada beşe sıfır yapmışım. Sosyal birde beş netle birlikte. Sosyal ikiye geldiğimizde tarihte beşe bir yapmışım. dört nokta yetmiş beş. Coğrafyada dokuza sıfır yapmışım önceki denemede. Çok iyi, çok iyi. Felsefede ona sıfır yapmışım. Ama bu ona sıfır da hani hiçbir bilgim yok. Artık sallayarak mı diyeyim yoksa tahmin yürüterek mi diyeyim. O yüzden ben de çok şaşırmıştım yani felsefeye. Hiç felsefe çalışmıyorum çünkü bugünden itibaren başlayacağım çalışmaya. Kütüphanede başlarım herhalde bugün. Coğrafya, felsefe atölyesinin tabii ki de. Din kültürüne altıya sıfır yapmışım. Toplamda önceki denemede elli beş nokta beş net çıkarmışım. elli beş nokta beş net. Şimdiki denemeye geldiğimizde ise edebiyatta on dokuz doğru iki yanlış. Zaten şu yanda koymuşumdur büyük ihtimalle. Siz görürsünüz. Ben yine seslendireyim. Edebiyat on dokuz doğru iki yanlış. on sekiz buçuk net. Tarih altıya iki. beş buçuk net. Coğrafya altıya sıfır. altı net. Çok temiz. Toplam otuz net sosyal birden çıkmış. Sosyal ikiye baktığımızda tarih altıya iki yapmışım yine. beş nokta beş. Ufak talihsizlikler. Tarih yapacak bir şey yok. Coğrafya sekize iki yapmışım. Yine ufak talihsizlikler. Coğrafya minimum benim dokuz olması gerekiyor. Olsun, sağlık olsun. Biraz dikkatsizliğime geldi diyelim. Felsefe altıya dört yapmışım. beş net çok güzel bu arada. Ben kesinlikle felsefeden çok memnunum. Din kültürü dörde iki. Abi adam şey ya, e, Hristiyanlıkta baba oğul kutsal ruh muydu? Onu ben vaftiz ya, günah çıkarmayla karıştırdım vaftizle. Adı neymiş onun? Bir dakika bakayım, unuttum. Ya onun cevabı teslilmiş işte. Ana baba oğul kutsal ruh, cat cut, üçlü bilmem ne işte. Hani şu şu şu. Bir de yanlışım şeyde var. E, fıkıh, kelam, tasavvuf olan seçeneklerde fıkıhla kelamı karıştırmışım. Evet, ana dal hedeflediğim şeyi karıştırıyorum. Çok güzel. Sağlık olsun. Bu kavramları da yavaştan bir tekrar bir okumam, bir çalışmam gerekiyor. Halledilir onlar. Hiç sorun yok. Durumum böyle. Net artışlarımıza baktığımızda kaç netim artmış? Bir saniye bakmam gerekiyor. E, bu sefer elli bir nokta beş net yapmışım so, e, iki bin yirmi ikinin denemesinde. Öncekine nazaran dene, sonuç şey, sonuçlarım düşmüş, netlerim düşmüş. Üzüldüm mü? Bir gram daha üzülmedim. Abi niye üzüleyim? Dur bir ortalayayım kendimi, geliyorum. Abi, aynen öyle, niye üzüleyim ki? Hani siz de denemede düşük yapınca üzmeyin kendinizi. Hani şimdi yanlış yap. Yarın on net daha düşük yaparsınız. Ondan sonraki gün on beş net düşük yaparsınız. Ondan bir gün sonra da on net fazla yaparsınız. Anladın mı? altmıştan elliye düşer. elliden yetmişe çıkar falan. Nereden bileceksin ki bunu? Senin burada moral düşürmen çok manasız bir şey yani. Öyle yani. Bak her zaman söylediğim şey. Bizim aslında sınava kadar, sınavın hatta son gününe kadar, hatta sınavda da aynı şekilde hiç ümidimizi kaybetmememiz gerekiyor. Daha önceden söylemiştim. Benim tanıdıklarım çok yani. Sınavdan önceki denemelerinde altmış netler yapıp sınavda yetmiş net gören çok fazla var. Belki biz de onlardan biri olacağız. Nereden bileceksiniz ki? Sizin burada üstünüze düşen tek şey ümitsizliğinizi ve hani sonuçlarınızı artık farkındayım. Kaç aydır çalışıyorsunuz, yoruldunuz, böyle bıkkınlık derecesine geldiniz. Hani ben bile son iki ay kala başlamama rağmen şu an o bıkkınlıkları yaşıyorsam siz kaç aydır çalışıyorsunuz ve hayli hayli yaşadığınızı tahmin bile edemiyorum diyeyim size. Ama yapacak bir şey yok. Kaldı yirmi iki günümüz. Kaldı yirmi iki günümüz. Ve bu durumda yapmamız gereken en mantıklı şey sürekli bir tam bıkkınlık geldiği anda bırakacağımız yerde böyle üniversiteye gittiğimizi hayal etmeniz. Bir geleceğimizi sırf bu üniversitenin belirleyeceğini hayal etmeniz. Ya da yirmi iki gün, yirmi iki gün kaldı yapamıyorum falan filan deyip mezuna bırakma kararı almanız sizin cidden yapacağınız çok kötü bir şey. Kesinlikle istemem böyle bir şey. Mezuna kalmak. Abi yirmi iki gün var. Hani toparlayabilirsin bence ya. Elinden geleni yapmaya devam et en azından. Hani elinden geleni yap, tamam mı? Olmazsa dersin ki hani ben çalıştım en azından. Olmadı. Bir sene daha okuyacağım dersin. Ama şu an senin ümitsizliğe düşüp mezuna bırakma isteğin ya da her şeyden soğuma isteğin biraz e, nasıl diyeyim? Kendine yaptığın büyük bir ayıp ya. Bu kadar ay çalışmanı çöpe atıyorsun falan. Çok büyük ayıp. Yani kendine saygın olsun diyeyim ben sana en azından buradan. Kusura bakmayın şimdiden eğer yanlış bir şey söylüyorsam. Ama Ya dediğim gibi sen sonuna kadar çalış yine. Dualarını et, tevekkülünü et. Haricinde olmazsa da olmadı dersin. Hayırlısı dersin, ne bileyim. Açıkçası ben hani bu Marmara tutmazsa ki inşallah tutar. Üzül, üzülürüm biraz ama derim ki yani ben elimden geleni yaptım, çalıştım. Bu kadar oldu. Sağlık olsun. Rabbim hayırlısı nasip etsin der. Yoluma bakarım, anladı. Giderim Nevşehir'de falan okurum. Siz de aynı şekilde hani nasıl diyeyim, deneme notlarınıza bakarak ya da gidişatlarınıza, derslerin zorluğuna bakaraktan çok büyük karamsarlığa kapılmayın. Dualarınızı edin dediğim gibi. Hani Allah bizim yardımcımız olur inşallah. Ben yine her videonun klasiğidir ki bir tane ayet sıkıştırıyorum araya. İsra suresi on üçüncü ayette mesela biz her insanın çabasını ve biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık buyuruyor Rabbimiz. Yani bu ayeti düşünenler için çok büyük mesajlar olduğunu inanıyorum ki öyle de zaten. Bir oturup yani sırf bu ayet hakkında on dakika, on beş dakika düşünmeniz gerekiyor bence şu an. Videoyu durdurup hatta... Lan oha nurlandım. Şöyle sizi uzağa gösterip videodan kovarken bir anda çok fazla ışık geldi yüzüme. Neyse toparlayalım artık videoyu. Uzun oldu. Uzun oldu. Bizim şu an yirmi iki günümüz var. Ders yapmamız gerekiyor. Uzun oldu. Yine sorularınız olursa elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Abi gidiyoruz işte ya. İnşallah dur. Halledeceğiz inşallah. Hadi. Tamam. Dağılalım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.